Çöl şartlarında kullanılacağı için bunun izolasyonunun da çok iyi olması lazımdı. Ben bunu da sordum. Dedim nasıl bir izolasyonu var bunun? Bunda abi diyelim ki hani böyle sandviç tarzı diye tabir edilen kat kat izolasyonlar var.
Sandviç panel.
Yani sıvı izolasyon da var bunun.
Süper.
Diyelim ki o panel tarzı izolasyonlardan da var.
Klima. Şöyle gösterelim, bayağı bir baş mesafesi var zaten. Evet, şöyle 1, 2, 2.
Ben 1.70 boyundayım abi.
Evet, yaklaşık 2 metre civarında. Şurada hafif bir çıtır arazi yapacağız arkadaşlar. Bakın. Aracı çok fazla zorlayamıyoruz. Emanet araç çünkü. Oldu tamam, gel içine bakalım o zaman şimdi bir.
Tamam.
Ondan sonra da sürüşünü yaparız madem. Evet. Şu efsane <laughs> sesi duyalım yine.
Yok, bu benim çok hoşuma gitti Ethem abi kapı işi.
Ya gitmeyecek gibi değil abi. Koltuklar bayağı şey ama bir kamyona göre oldukça sportif duruyor bu arada.
Evet evet.
Mercedes Atego var arkadaşlar. Küçük tip kamyon. Aslında ona çok benziyor. Bazı şeyleri hariç şu buradaki çıkıntısı, ortası vesairesi. Onda galiba şu koltuk yoktu zaten. Onlar hariç hemen hemen aynı. Yani şu şekil, kokpitin genel havası, direksiyonu ben aynı gördüm. Bu konuda daha tecrübeli arkadaşlar da söylerler. Yani o boyutlarda zaten bir kamyon ama burunlu ve tabii arazi kamyon.
Bir de mesela benim dikkatimi de şey çekti Ethem abi. Mesela arabanın böyle genel oval hatlarıyla kokpitin çizgileri çok birbirini tamamlamış.
Yani basit. Şimdi kapı içlerine falan bakın. Yani öyle bir zariflik var.
Ama bir zariflik var. Ethem abi.
Bir Mercedes dokunuşu kesinlikle var.
Yani sadelikteki zarafet var yani.
Burada bakın çekiş özellikleri var. Burada söylüyor zaten direkt.
AUX'lu bir Mercedes teybi var.
Evet, şey yok bak, takograf yok.
AUX'lu USB. Aynen, takografı yok.
<laughs> Farklı yere gittiği için yapılacaksa orada yapılacaktır. Oralar boş bir şeyler koyulur diye yapmışlar. Tavan malzemesi falan bildiğimiz şu şekilde. Kokpit malzemesi sert.
Evet.